Ee, böyle mi duracak yani?
Böyle duracak.
Gerçekten mi?
E, kapı kolu arkada mı kalacak?
Kapı kolu. Evet.
<laughs> Ya öyle, öyle bir evet diyorsun ki çok normal bir şeymiş gibi.
Ama bir şey
<laughs> Hani biz garip sorular soruyormuşuz gibi. İyice özleştik mi? Bugün yirmi Kasım Pazar sevgili dostlar. Bir haftadır uzak kaldık birbirimize. Ben sizi özledim, siz de yazdığınız mesajlarda seni özledim dediğinize göre çok teşekkür ederim. Hayatta beni özleyen insanların varlığını bilmek çok güzel bir şey. Bu uzak kaldığımız bir hafta boyunca bana attığınız güzel mesajlar, güzel sözleriniz için çok teşekkür ederim. Bana her zaman çok destek verdiniz. Hala da vermeye devam ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Şimdi biraz bir ara verelim videoya. Çünkü bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu krem olarak gördüğünüz yerde videoda bir tane böyle bir, bir, bir şey var böyle. O şöyleymiş. Soğuktan derim değişik şeyler yapıyor bana. Kuruyan deri işte kötü gözü görüntülere sebep oluyor. Soğukla oluşan bir tepkimenin sonucunda oluşan bir deri. Böyle şey olmuş. Acımış, uf olmuş ve kalkmış deri. Orada öyle bir şey var. Böyle yakın zoom görüntülerde o deri çok gözüküyor. Kafanızı takmayın. Şimdi onu sürdüm, yarına iyileşir. Onu söylemek istedim. Şimdi devam edelim. Biliyorsunuz hayırlı bir amaç için bu bir hafta arayı vermiştim. Aslında aralarda yüklemeyi çok istedim. Ama bari vermişken bir, bir hafta bir ara verelim dedim. Yani bir böyle bir sağlam bir ara verelim dedim. Böylece siz de ben de yine büyük heyecanla bu vloglarımıza devam edebilelim diye. Bu bir hafta arayı düğün belgeseli için vermiştik. Anlaşılan o ki e, yani ben şimdi montaja başladığımdan beri şunu anladım ki böyle bir belgesel için bir hafta <laughs> kesinlikle asla yetersiz. Çok daha fazla zamana ihtiyacım var. Çünkü güzel bir şey olmasını istiyorum. İyi bir şey olmasını istiyorum. O yüzden daha bayağı vakte ihtiyacım var. Ama e, günlük vloglarımıza yine devam edeceğiz. Ben bu arada bulduğum boş vakitlerimde bu montajı yapmaya devam edeceğim ama süre uzadı. Çünkü daha fazla vlog yapmamayı istemiyorum açıkçası. Gerçekten özledim. Gerçekten böyle şu an o kadar mutluyum ki yani. O yarın Yükle tuşuna basacağım için çok mutluyum. Bu başka bir haz yani. Gerçekten başka bir haz. Bunu deneyin derim yani. Hep de diyorum zaten, siz de çekin bir şeyler. Niye çekmeyesiniz yani diye. Şu an böyle deliler gibi dans etmek istiyorum gerçekten. Öyle bir enerji var içimde. Ama benim dans etmem için bunları izlemediğinizi de biliyorum. O yüzden de dans etmeyeceğim. Ufacık, ufacıktı. Şimdi bütün ciddiyetimizle devam edebiliriz. Evet, bu verdiğim arada, bu bir hafta boyunca acaba neler yaşandı? Ha, bu arada şöyle bir şey var. E, yapmak istediğim çok fazla proje var. Bunlar üstüne düşünmek için çok iyi bir bir hafta oldu gerçekten. E, bir sürü şey üstüne yoğunlaştım. Ve yakın zamanda olmasa da gelecek zamanda, ama yakın bir gelecekte, ama yakın bir zamanda değil. Yani yarın değil de mesela bir hafta sonra da değil de belki de mesela bir ay sonra falan size güzel haberler ve değişik haberler verebilirim. Çünkü bir yenilikler oluyor, bir şeyler oluyor. Bunun üstünde çok çalışıyorum. Enerjimi buna harcadım. Sonuç olarak bir video üretmemek yine de bir eksiklik. O yüzden tekrar beraber. Bu ayrı kaldığımız bir hafta boyunca kuşların cıvıl cıvıl oyunlar oynadığı günler oldu. Mannequin challenge yaparken bütün Bağdat Caddesi'nin yüreğini ağızlara getiren köpeği izlediğim günler oldu.
<laughs> Çok komik.
Çok saçma bir hayvan bu. Bazı günler oldu ki evimin penceresinden mahallemi izledim. Bir gün oldu ki ekmeğini bile Ezgiş'in elleriyle yaptığı hamburgeri yedim. O nedir ama ya? Sen ne yapıyorsun sevgili karıcığım? Allah aşkına bu nedir sevgili karıcığım? Bu ne yapıyorsun sen ya? Sonra evlilik kilo aldırıyor. Aldırıyor. Yani almadım ben şahsen şu an ama aldırır yani. Böyle devam ederse aldırır. Bu nedir? Tövbeler olsun ya. Ya tamam, hamburgeri yaptın. Tamam mı? Hamburgeri yaptın. Üstüne peynir falan. Ekmeği sen evde nasıl sen yapıyorsun ya?
Olacak iş değil. Bildiğin bir tane kuru göt fırında yaptı yani ekmeği de, hani daş fırın falan da yok evimizde yani ama işte yapıyor. Kadın yapıyor, durduramıyorsun. Bir başka enteresan bir macera daha yaşandı bu bir hafta boyunca. Levent ve Erdem'i görmeye gittim. Levent e, iyi bir senaristtir, bir yazardır. Erdem de benim gibi oyuncu bir arkadaşımdır. Çok sevdiğim iki tane dostumdur. İyi insanlardır insan olarak. Ayrıca yaptıkları işte de iyi insanlardır. He, mesleklerinde de başarılılardır yani. Bir, bir daha ben ışığımı açıyorum eğer e, size de uyarsa. Çünkü canlı canlı olalım değil mi? Geri dönüşümüzün şeyine. Neyse, Levent'le beraber biz otururken Erdem aradı. Dedi ki ben içeride kaldım. Beni kurtarır mısınız? E, Erdem evinde içeride kalmış. Şöyle ki. Nereden giriliyor?
Buradan gireceğiz. Aa, açıkmış. Şahane. Kapıyı açtılar da arkadaşımız. Yani içerisi. Gördüğün gibi.
<laughs> İçeride niye dışarıda? Oğlum kapı niye ters lan?
Oğlum içeri yer yok.
Oğlum bu baya kapının dışı.
Şunu atla. Ha.
Mesela ev, evde oturuyorsun.
<laughs> Mesela evde oturuyorsun.
Kapı çaldı. Evde oturuyor.
Kapı çaldı.
Kapı...
Yani başka bir eve mi açılıyor?
Oğlum çok saçma. Oğlum dünyanın saçma olayı bu.
Şuradan tokmağı sökmüşler. Dur dışarı koyduk onu. Bu da boş zaten. Ben bunu buraya koydum.
Peki eee
Hı.
böyle mi duracak yani?
Böyle duracak.
Gerçekten mi?
E, kapı kolu arkada mı kalacak?
Kapı kolu. Evet.
<laughs> Ya öyle, öyle bir evet diyorsun ki çok normal bir şeymiş gibi.
Ama bir şey
Hani biz garip sorular soruyormuşuz gibi.
Mesela eve girelim isterseniz.
<laughs> Evet.
Eve girelim abi. Ev dışarıdan geldik. Şimdi eve giriyoruz. <laughs> Çıkıyoruz.
Evet.
Ayda dışarı çıkıyoruz.
Şey gibi. Böyle garip bir şakanın içindeymiş gibi.
Yine dışarı çıkıyoruz.
<laughs> Sürekli dışarıdan içeri, içeriden.
E- eve giremiyoruz.
Ya çünkü bu kapıyı böyle içe doğru açtığında abi
İçe doğru açamıyorsun o kapıyı, tamam, yer yok yani.
açamıyorsun çünkü yer yok. Yani buna çarpıyor falan filan.
Keşke büzgülü çek.
Bu ızdırap <laughs> bir adım bile gelmiyor mu yani? <laughs>
O orada hocam on beş yılın hatırası.
O on beş yılın o duvara monteli ya, bu yatak ya.
He, yatak bu. Anladım.
Üstte iki tane falan filan gibi durumu var. <laughs>
Burası hapishane.
Burası terasa çıkıyor.
<laughs>
Bak kadın bulma.
Mesela banyoda bulaşık yıkıyorsun burada. Anladın mı? Çişin geldi.
Anladım. <laughs> Burada.
Tak buradan hemen. <laughs> Buradan bulaşık yıkıyorsun, buradan çişini yapıyorsun hocam.
Gelelim.
Terasımıza gelelim.
Terasımıza gelelim.
Burada ikinci katta olduğumuzu unutmayalım.
<laughs> Ama bir terasımız olduğunda.
<laughs> Evet abi. Teras var ama bayağı üst katta.
Terasımız
Ama teras canavar.
Tabii teras canavar.
teras
Kapatmayasın niyetimizi.
ki kapatıldı.
Kapatıldı.
Çardak ve sonra şu arkadaş bizi şikayet ettiği için
Pencere.
Niye?
Şikayet etti.
Ha, çok oturdunuz çünkü.
bir mimari izni yok. Şöyle biz yaptırıp yıktırdık.
<laughs> Bence bu evin ruhuna uymuş.
<laughs> Keşke bunu da.
Bir şey yaptırıp yıktırmak. Bugün yeni bir ev gördük ki <laughs> Türk tipi Crips bu. <laughs> Öyle bir şey vardı. Zenginlerin evini gösteriyordu. <laughs> M T V'de. Evet, o zaman eve girelim.
O zaman hadi eve girelim.
<laughs> Bu şaka da eskimez.
Şuna baksana.
Bunu basmadan. Evet. Evet.
Çok saçma değil mi? Bunun için oldu.
Ya bu kadar ya Allah'ım.
Peki içeri kol yapamıyorlar mı sonuç olarak?
Onu işte şey yapması lazım.
Mesela.
Normalde normal insanlar o kapıyı düz kullandığı için kolu yapmışlar zaten adamlar ya.
Mantıklı. Hayır. Peki dışarı
Kapının kolu, kol sıkıntısı yok kapının.
Kadın, kapının kolu var.
<laughs> sıkıntı kolda değil.
Müşteride sıkıntı var ya. <laughs> Zaten adamlar genç şaşırdı. Abi teras mı var burada?
<laughs> Peki üst katı da mı var buranın?
Evet abi teras var. Üst katta mı var bunun dedi.
<laughs>
<laughs> Dedim iki kat çıkıyoruz. Allah Allah.
Hani şey bahçeli <laughs> evler yapıyor ya.
Onun ilk versiyonu.
Ara katta bahçeler var. <laughs> Buradan almış fikri. Neyse, kurtarma operasyonumuz <laughs> başarıyla sonuçlandı. Bu dünyanın en mantıklı mimarisine sahip evi de gördüğümüze göre başka bir aktiviteye atlayabiliriz. Dün çok önemli bir gösteri vardı, buna gittim. Gösterinin adı da şu, belki bilenleriniz biliyordur. Fuerza Bruta. Hala devam ediyor. İki hafta boyunca galiba devam edecek. Mutlaka gidin. Biletler pahalı ama arabayı satın gidin. Yani gerçekten hayatta bunu yaşamadım demeyin. Gerçekten bunu yaşayın.
Böyle size gösterdiğim ufak görüntülerden oranın ruhunu asla anlayamazsınız. Bunu anlatacak bir şeyle değil, cep telefonuyla çektim çünkü. Lütfen gidin. Yani imkanınız varsa ne olur gidin. Buna bir saat vakit ayırın. Sadece bir saat sürüyor. Sürekli ayaktasınız zaten. Oturacak bir yerler de yok. Gidin bir bilet alın ve bu gösteriyi izleyin. Lütfen. O kadar enteresandı ki, o kadar güzeldi ki ben buna bir daha gideceğim. <laughs> Gerçekten buna bir daha gideceğim. Çünkü yani yapamadım, unutamıyorum yani. O kadar güzeldi ki gerçekten. Evet böyle. Böyle döndük. Çok özledim gerçekten. Çok özledim. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Montaj yaparken bu kadar iyi hissedecek miyim? Ondan hepimiz şüpheliyiz tabii ki. Ama biliyorum ki o yükle tuşuna basarken kendimi çok iyi hissedeceğim. Bunun için de çok mutluyum. Tekrar bu bir hafta ayrı kaldığımız için üzgünüm. Yani bir daha olmaması için elimden geleni yapacağım. Ama belki ikimize de iyi gelmiştir. Hem sana hem bana. Sana yani size, hepinize bile beraber. Ve bu ayrı kaldığımız bir hafta boyunca da benimle beraber olduğunuz için ve bir şeyler beklemeye devam ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu müthiş bir his. Çok güzel bir şey. O zaman bundan sonraki günlerde de görüşürüz. Ha! Bitmesin istiyorum ya. Bitmesin. Biraz daha bir şeyler daha yapalım ya. Biraz daha konuşayım. Bitmesin. Neyse bitsin, şey yapalım. Bundan sonraki uzun zamanımızı hesaplı kullanalım. O yüzden şimdi bitirelim. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Çok mutluyum tekrardan. Şimdi dağılabiliriz. Bu nedir abi ya şu? Bu nasıl bir tozla?
Yani ona beni yıka da değil, başka bir şey lazım artık.
Evet.
Arabayı değiştir.
<laughs> Arabayı değiştir.
Benim bir üst modelimi al.
<laughs>